Merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugün sizlerle Minecraft Sonoyuncu oynayacağız. Hemen Minecraft'a girelim. Bir dakika, hemen açayım ben Minecraft'ı. Masa üstüne kaydetmeyi unutmuşum. Burası da kasıyor şu an. Yani bilgisayar şu an çok kötü arkadaşlar. Harbiden çok kötü yani. Hemen Minecraft'a girelim. Basalım Minecraft'ımıza. Bu arada arkadaşıma server'ım var. Server'ımızı tanıtacağız beraber. Hayatta kalma pro. Şey de olabilir arkadaşlar. Parkur da yapabiliriz. Yani benim server'ım da var. Oraya da girebilirsiniz. Bir dakika. Ben burada videoyu durduracağım. Sonucu şifremi kopyalayacağım. Evet, geldim arkadaşlar. 1.7.2'de oynuyoruz son oyuncuyu. Hemen girelim. Son oyuncuya girelim Minecraft'ımıza. Arkadaşlar yeni video çektim şu an tabii. CS 1.6 videoları. Paylaşacağım onu da. Yani çok video gelecek ya. Çok yani çok çok. Arkadaşlar bir şeyden söyleyeceğim. Benim Bandicam programı çok kötü. 10 dakikadan fazla çekemiyorum. Bana bir program önerirseniz sevinirim. Yani sevinirim yani. Güzel bir program önerirseniz. Lobiye aktarılıyorsunuz. Sen aktarsın hemen. Ne oynayalım bugün arkadaşlar? Ne oynasak? Parkur diyor. Mini games. Mini games oynayalım bugün. Ha, burada bir yer var. 16'ya 6 şu an. Ha, burada birisi varmış, evet. Ha, Rush mı oynayacağız? Kaç dakika var bilmiyorum ama. Ha, burada parkur var. Şunu yapalım. Hadi lan, düştük. 160 saniye mi? Oha, ne yaptın sen lan? Diyor düştük. Çok var daha ya. Ben orası siz açılacak kadar size bir şeyler göstereceğim. Ne gösterecektim ben? Evet doğru. Videolarımı şey yapacaktım. Video çekme programı için yardım istiyorum sizden arkadaşlar. Yani video çekme programı gerçekten çok kötü. Yani bilmiyorum yani 10 dakika çekiyor. Çok iğrenç bir şey yani bu. Böyle bir şey olması.
O ara ben bu başlasana kadar arkadaşlar videoyu durduracağım. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar geldik. 10 saniye var. Ya ben şunu default alayım en iyisi ya. Kaynak paketi açtım da arkadaşlar. Hemen default, hemen default, hemen default, yoksa oyun başlıyor. Evet, oyun başlıyor şu an. 40 saniye ya. Bir de 40 saniye daha bekleyeceğiz arkadaşlar. Takım evet, mavi takım olacağım ben. Pardon, kırmızı takım olacağım. Bir saniye. Galileo, Galileo, Galileo. Evet. Hadi başlayalım. Bu lag var serverda ya. Oo. Serverda çok pis lag var abi. Lag var. Lag var arkadaşlar serverda gördüğünüz gibi. Kim banladı? Gene birisi banladı. Arka arkaya adam banlıyorlar ya. Arkadaşlar 10 son 10 saniye. 10. Of, haydi be. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve başlıyoruz, evet. Attı bize. Attı bize ya. Buraya. Buraya abi. Hayvan. Yürü git lan. Tamam diyelim. Tamam ya, adam bize çıkmadı diye. Kimsin oğlum? Oo. Dur dur. Bu ne istiyor? Oo güzel. Ya arkadaşlar. Çıkmam lazım. Bana tuğla ver, bana tuğla ver. Bana ver azıcık ya tuğla. O demir geliyor. O demir geldi arkadaşlar, çok güzel. Ben buradan. Neredesin sen? Allah'ım aleyküm seni. Get uza. Şeyler alıyorum. Hadi demir.
Ama demir bir tane daha geldi. Ne alıyorsun kanki ya? Şu sonsuzluk ve 13. Hayvan. Hayvan. Ben bir tane şundan alayım ya. Şunlara bak. Yeah. Aa, altın. Oh yes. Çık lan. Bana altın gelecek. Altın gelecek bana. Altın gelecek bana. Demir al. AK'ye bak, demir al. Of arkadaşlar 6 dakika. 6 dakika oldu. 10 dakika sonra video kapanacak. Çok özür dilerim. Kusura bakmayın. Yani o kadar kötü bir şey durum ki şu an. Abi hep demir geliyor. Biraz da altın gelsin ya. Yok alayım bari. Bronz mu bu? Oo, bronz. Ama hala bir şeyler akıyor ama. Ha orada adam var. Ha. Dur dur dur. Ben şundan bir tane çakayım kendime. Adam geliyor manyak. Manyağa bak ya. Gelin lan. Gel lan gel gel. Geleceğiniz var da göreceğiniz de var birader. Ya bir korun var ya ölürsünüz. Gel gel. Gel birader. OMC yapmışına bak. Dalıyorlar bize dalıyorlar. Ananı avradını. İşte lan. Gitti ya. Abi lag var ama sonra burada. Yok. Kim vuruyor lan? Laveli. Laveli avlanı avlanı. Onu ne ararım? Ya lagın abi ya. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar. Yani lag olmasa onda ölmeyecektim ben ya. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Görüşmek üzere.